Bugün bir milyon olacağım abicim ben. Bak şimdi izle. bir milyon. Allah'ıma şükür bir milyon olduk be. Vallahi yeter ya. Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle YouTuber olma Simülatörü'nün bilmem kaçıncı bölümündeyiz arkadaşlar. Daha fazla YouTuber Simülatörü gelmesi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Bayağıdır gelmiyordu. En son acı biber cezalı YouTuber Simülatörü yapmıştık. E, fazla izlenmedi ve sevmedi. Daha fazla YouTuber Simülatörü gelmesi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın ki istediğinizi biliyorum arkadaşlar. Ve sürekli yorumlar geliyor YouTuber Simülatörü, YouTuber Simülatörü gelsin diye. Bugün arkadaşlar kanalımı sileceğim. Bakalım ne olacak. Yani öyle bir başlık atacağım. Ne diyecekler bakalım, çok merak ediyorum. O viral videosunun olacağını düşünüyorum. Siz sürekli yorum atıyorsunuz. Ve arkadaşlar attığınız yorumlarına kesin kesin bakıyorum. En fazla beğenilenleri e, yazacağım içeride. Yani burada yazacağım. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, tekrardan bak baktığımızda bir milyon abone çok az, e, az kaldı. Neredeyse bir milyon abone plaketimizi alacağız. E, burada altı yüz binlik bir kanalımız var. Paramız zaten sınırsız. Ben bu kadar param olacak YouTube'da video çekmezdim. Ki e, adam manyak bir para yani. Bu kadar param olsa ben sadece böyle oturur ve e, balina akvaryumumu izlerdim. Kendim bir balina akvaryumu... Bir dakika, film kaydet. Balina akvaryumu istiyorum ben. Balina akvaryumu bakabiliyor muyuz? Balina akvaryumu. Balina akvaryumu. Çat çat. Vallahi ben balina akvaryumu istiyorum. Buradan git basit bloklardan gel şuradan. Boynuzlu atlı hakkında video çekeceğiz. Bir de üstüne bir de spor yemek video. Omlet. Tamam. Omlet hakkında da video. Bir de yani bu kadar zaten. Başka bir şey çekemiyoruz. Evet, balina akvaryumunu e, isterdim böyle. Ona bakarken böyle çayımı içmek isterdim. Şöyle çayımı içmek isterdim. Başka bir şey değil. Bu kadar param olsa. Ya bak. İnsanın parası olunca balina akvaryumu yazınca tabii dört milyon beş milyon gider o. altı milyon bile alır o. Ya ya ya. Oha. Bu arada evet. Ne yaptım ben ya? sekiz milyon izlenme ne ya? Müzik videosu mu bu? Videosu mu bu? Ve abonem altı yüz bin ve bot atıyorum galiba ben kendime. İstemsizce bot attığımı düşünmeye başladım artık. Evet, buradan devam edelim şöyle bir. Ee, V kardeşini ziyaret et bakayım. Şuradan al bunu. Heh. Zaman iksiri, e, faaliyet iksiri, şöhret iksiri. Ben arkadaşlar şöhret iksiri istiyorum. Yani bir milyon abone olmak istiyorum. Ee, şans tozuyla miktar tozunu karıştırıyorum. Çat. Ne olacak çok merak ediyorum. Ee, aa, güzel. YouTube'daki izleyicilerim daha fazla olacakmış bundan sonra galiba. Değil mi? O zaman güzel. Tekrar başlayalım o zaman. Ofisimize dönelim. Uyuma, uyumadık değil mi? Uyuyalım hemen arkadaşlar. yüz yetmiş ikinci gün ve mükemmel. Uyku hissediyor musun? Herhangi bir yere tıkla ve tam canlanmış olacaksın. Ya böyle bir şey ilk defa okudum biliyor musunuz orayı? Buraya gelip arkadaşlar kanalımı kanalımı Ee, çaldılar. Dur dur. Çal dur dur kanalım silindi. Oo, kanalım silindi başlığını atıyorum. Ve buradan gelip etiketlerden buradan bir güzel bir selfie etiket çekelim. Üstüne üstlük bir de basit bloktan da ejderhalar hakkında video çekelim. Bakalım ne olacak. Kimse kanalımın silindiğini takmadı ve bu arada bir tane az önce PewDiePie'den abone kaybettik. Üstüne üstlük bir de Chocolate Milk diye bir adamdan da on sekiz bin abone kazandık. Belki bu, bugün bir milyon olur ya, bilmiyorum ama olacağını sanmıyorum ya. Hemen uyuyalım tekrardan. Bugün arkadaşlar bu sefer üç tane video çekip yapmayı düşünüyorum. Çünkü bir video için daha beklemek istemiyorum. Hepsini beraber editlediği için, yaptığı için her şeyini. Ee, etiketlere gelelim tekrardan. Tercih eder misin? Are you prefer adlı bir şeyle günlük vlogumuzu çekelim arkadaşlar. Serdar Mercan kanalına abone olun. Benim, benim de vlog kanalım arkadaşlar, bilmiyorsanız Serdar Mercan adlı. Aşağıda var arkadaşlar, ikinci kanalım olarak görebilirsiniz. Orada abone olursanız çok sevinirim. İkinci kanalım sonuçta. Yani oraya da videolar atıyorum. Bakalım nasıl izlenecek. Serdar Mercan kanalına abone olun, nasıl izlendi? Bak bak bak. İşte ya Serdar Mercan kanalına abone olursanız sizin de <laughs> size ne diyormuşum, şaka yaptım da. Cidden abone olursanız sevinirim o kanalda. sekiz milyon izlendi. Wow. on yedi bin de abone geldi. Wow. on yedi bin daha geldi. yedi yüz yirmi bir bin aboneyiz ve bir milyon abone olacağız neredeyse. on sekiz bin abone daha geldi. Ne oluyor lan? Tamam, Serdar Mercan kanalına abone olun dediğim için bu kadar fazla şey yaptınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşte ya. Ya. <laughs> Etiket kaydedelim hemen. Kaybedelim. Korktuğum yedi şey yapalım. Filmi kaydet. Ee, günlük vlog. elli bin T L buldum. Vay be. Sen başla bak hele. elli bin T L buldum ha. elli bin T L sok-, sokakta bulacağım ben, direkt giderim araba falan alırım herhalde. Ee, öngörülemeyen at karınca hakkında video çek. Bir de üstüne bir şey çekemiyoruz, evet. elli bin T L buldum, güzel izleniyor. Etiket güzel izleniyor. Öngörülemeyen karınca fazla güzel izlenmeyecek ama, e, elli bin T L buldum ve etiket güzel izlendi. Bayağı güzel izlendi hatta. Evet, altı milyon olacak neredeyse. on sekiz bin abone daha geldi üstüne üstlük. Karolek'ten. Karolek önceki yaptığım adamdı Karolek. Ve e, hani onunla da beraber video çektik demek ki de ondan beraber bana bana geldi sanırım. Güzel güzel güzel. Tekrardan yatıyoruz. Filmi kaydet, günlük. Ee, bir milyon aboneye adım adım. Olmadı.
Evet, bir milyon abone yaklaşıyoruz yavaştan. O yüzden mutluyum. Efsane YouTube hakkında video çek ve buradan da hep şey çektim çektim. Etiket varsa etiket çekerim ama ben ya. Boş bir etiket çekeceğim. Hiçbir şey yok. Roblox'un Roblox'la beraber yaptığımız bir arkadaşı bir milyon abone adım adım videosu da ee, güzel izleniyor şu anda. üç milyon, dört milyon olur, beş milyon olur. Yok. Tamam, altı milyon zorlar. Zorladı mı? Zorladı. Üstüne üstü yedi milyon zorladı ya. Helal olsun lan. Oh oh, sekiz yüz on beş abone daha. Bayağı güzel izlendik. Bayağı güzel izlendik. Üstüne üstlük bayağı da güzel. Evet, izlenmiş zaten. Aa, şey izlenmemiş. Hmm, efsane YouTube hakkında. Evet, izlenmedi o. Hemen yeni bir etiket geldi. Hemen etiketi çekiyorum. Başta ilk buluşmam diye first date yani etiketi. Ee, buradan gelip hemen gözlükler Ray-Ban parçala beni hayvan. Neden böyle başlık attım? <laughs> Canım istedi böyle başlık attım. Bir de spor videosu çekeceğim diyeceğim, çekemiyorum. Çünkü spor videosu çekme yok. Buradan gelip de Kuben bunu çek gitsin ya hemen. Göz Ray-Ban parçala beni hayvan adlı video ne kadar izlenecek bakalım. Düzenlemesi bitti ve evet, bu da arkadaşlar büyük ihtimalle bir altı milyon zorlayacak gibi duruyor. Hatta bakayım, hani altı milyon zorlar. Evet. İlk buluşma iki milyon. Diğeri de bir milyonu geçti. on yedi bin abone geldi üstüne üstlük. Bugünkü amacım bir milyon abone. Tamam, bir milyon abone yapınca, yaparsam erişeceğim şeyime. E, amacıma ve bir milyon abone doğru adım adım dediğim gibi. Hemen bir etiket çekiyorum. Boş etiket çıkıyor, neden bilmiyorum. Karole etiket yapıyoruz. Ee, basit vloglardan gel buradan, basit vloglardan basit vlog çekeceğiz. Efsane halı hakkında video. Bir de üstüne günlük vlogta dev panda hakkında video çekeceğiz. <laughs> Bakın neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Pandalar çok tatlı ama yanakları çok tombişler. Pandalar insanlara benziyor arkadaşlar psikolojileri. Psikolojik baskı altında kaldıklarında e, ağlayıp e, küsebiliyorlar hayata ya da intihar edebiliyorlar. Pandalar öyle bir e, canlılar ve severim pandaları. Ve panda videosu da bakayım şöyle bir beş milyonu zorlayacak ya. Hatta altı milyonu zor, altı milyonu böyle bir ittirecek. Vallahi ittirdi bile. Eksi on sekiz bin abone. Fuck you. Kötü oldu bu, neyse. Ben o aboneye ulaşacağım abi. Ben adım Serdar'sa bugün bu videoda bir milyon abone yapacağım. Başlık şu. Abone olun. Bu arada arkadaşlar siz de abone olabilirsiniz kanalıma abone değilseniz. Ve hemen şuradan bir tane de etiket çekeceğim. Etiket varsa videoya etiket çekelim, tamamdır. Abone olun. Bakın nasıl bir feedback alacağız abone olundan. Yani geri dönüş alacağız. Oo, bayağı güzel bir feedback almış olabilir. Yani bence kanalımıza göre aldığımız feedback mükemmel zaten. Chocolate Milk de bize geldi. Abone sağladı. Teşekkürler. Üstüne üstlük Blue Ganya'da on yedi bin abone kaybetti de bin abone kazanmış olduk oradan. Hiçbir şey yaramadı neredeyse. Fuck you. Ben o kadını hiç sevmiyorum ya. Kıl olmaya başladım o kadını hatta ben.
Şuradan etiket yapalım. Bir de like isteyelim bakalım like'da nasıl bir şey olacak. Videonun başlığını like yapacağım. Ejderhalar hakkında video çek. Şurada bir bir de gel şuradan ee, dört dört bin az. beş bin like. beş bin artı like gelir mi? Gelir mi? Bize de aynı şey geçerli arkadaşlar. dört bin beş yüz beş bin like geçersek çok sevinirim like'da. Ben bakacağım nasıl bir feedback alacağız. Nasıl bir izlenme alacağız. Güzel izleniyor bayağı. Şu an sekizin kapılarını zorlayacak gibi duruyor. sekiz diyecek ki kardeş bir aç bakayım. Aha dokuz on milyon olacak az kalsın. Ah be olmadı. beş bin like on milyon oluyorsa güzel. beş bin like on milyon. Evet arkadaşlar son gün, bugünden sonra da büyük ihtimal bir milyon abone olacağız. Ee, bir milyon abone özel video yükleyelim. bir milyon abone özel video. bir milyon abone olmazsak bile önceden atsak bir şey olmaz ya. Ne olacak ki? Varil hakkında, panorama patates hakkında video çekelim. Bir de üstüne etiketlerden de ilk buluşmam yine çekelim. Bir şey fark etmiyor benim için. Adamlar izliyor sonuçta. Evet, bir milyon abone belki bu video ulaşacağız. Yani bugün ulaşacağız en azından. bir milyon oluyoruz. bir milyon, bir milyon, bir milyon olacağım hadi lan. on sekiz binde kaldı. Ulan şerefsizin teki şey yaptı bakın arkadaşlar. on yedi bin geldi, on sekiz bin götürdü benden ya. Oo dokuz yüz doksan dokuzdu böyle tam. Bugün bir, bir dakika bugün olacağım lan, bir milyon olacağım lan ben bugün. Buradan gel etiketlerden, yemek videosundan. Bunu çek lan. Bugün bir milyon olacağım abicim ben. Bak şimdi izle. Olacağım abi, olacağım ya. Ulan kaybetti daha bana bize ya. Tivolt. Tivolt. Ulan bekleyin abi. Bugün ya bugün yüzde yüz olacağım zaten de. Geliyor tamam, abonelik geliyor arkadaşlar tamam. bir milyon abone geliyor şu anda. Plaketimizi de alacağız. YouTube plaketimizi alacağız. bir milyon abone plaketimizi. Nerede? bir milyon abone plaka plaketi. Plaketi. Plaket. Onu yaptım. Üstüne üstlük etiket çektim mi çektim. Basit vlog çekmedim ben. Bunu hakkında çek tamamdır. Bence bugün yüzde yüz olacağız. Plaketimizi alacağız. Asacağız abicim. Üstüne üstlük bir de puan alıyoruz. Beceri puanı. Sanırım gelecek sarı doldu zaten, evet. Bir de üstüne üstlük beceri puanı kazandık arkadaşlar. Belki bir skill açarız. Ya da açmayız bilmiyorum. bir milyon olamadık yine lan. Yine abone kaybettik arkadaşlar. on sekiz bin abone gitti. Lan bir milyon olacağım lan. bir milyon olacağım ulan. Ne çekeceğim biliyor musunuz? Yine. Çek şuradan. Çek abi, olacağım ya bugün bir milyon abone. Çıldırtmayın beni. iki milyon izlendi neredeyse yemek videomuz. Çok güzel izlendi. bir milyon. Allah'ıma şükür bir milyon olduk be. Vallahi yeter ya. Güzel. Hemen kaydedelim oyunumuzu. Çat. Arkadaşlar bu YouTuber olma simülatöründen bu kadardı. Amacımı tamamladım. Ee, bir milyon aboneye ulaştım. Daha fazla YouTuber, YouTuber olma simülatörü gelmesi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.